Size bazı tavsiyelerde bulunacağım. Bu tavsiyelerden bazıları biliyorsunuz zayıfın, kadının, gencin, ihtiyarın cihadı hac ve ümredir. Ümre ibadeti bir turistik gezi değildir. Ümre ibadeti bir eğlence değildir. Ümre ibadeti bir farkındalık olsun da gidip de göreyim diye tarihi bir yer değildir. Ümre ibadeti namaz gibi bir ibadettir, oruç gibi bir ibadettir. Ümre ibadeti adı üzerinde bir ibadettir. Allah'a kulluk yapabilmek, kendimizi Mevla Teala'ya yaklaştırabilmek, günahlarımıza mağfiret dilemek için yapılan bir ibadettir. Mekke ve Medine'de bu ibadetlerimize inşallah dikkat edelim. Ümre boyunca çamaşır yıkama veya yıkatmakla uğraşmak istemeyenler gün sayısı kadar kendilerine bir çamaşır, elbise valizlerinde bulundursunlar. Eğer çok böyle bir titizlik hastalığı varsa, işte ben Mekke, Medine'deki otellerdeki yastık kılıflarında yatamam, işte çarşaflarını yatamam, işte yıkansa da yatamam, ben çok aşırı titizim, bundan yana çok rahatsız olurum diyenler olabiliyor, hakikaten çıkıyor. Onların için diyoruz ki madem bu kadar titizseniz valizinizde kendi yastık kılıfınızı, kendi çarşafınızı, kendi örtünüzü getirin diyoruz. Onun dışında şahsi bakım ve temizliğiniz için kendi sabununuz, tıraş şampuanınız, tıraş köpüğünüz, kreminiz vesaire bunları aynı şekilde valizinize koyarsınız. Reçete ilaç kullanıyorsanız reçetesiyle birlikte yeteri kadar ilacınızı yanınıza alınız. Yedek ilaçlarınızı yanınıza alınız. Reçetesiyle beraber neden istiyorum? İlacınız bittiği takdirde o reçeteye ile oradaki eczanelerden kullandığınız ilacı veya o ilaca muadil ilaçları ancak öyle temin edebilirsiniz. Çünkü Türkiye'de kullanılan ilaçlar bazen orada olmuyor arkadaşlar. Arabistan'ın bu kış mevsiminde iklimi. Geceleri çok serin oluyor, gündüzleri çok sıcak olabiliyor, değişkenlik olabiliyor. Bundan dolayısıyla geceleri için serin olduğu için iç yünlüktür, hırkadır vesaire bunlardan alabilirsiniz. Cildiniz hassassa cilt kuruluğu için kendinize nemlendirici kremler ve ilaçlar alabilirsiniz arkadaşlar. Orada giyeceğiniz elbiseler takva ölçüsüne çok dikkatli olsun arkadaşlar. Yani bol, geniş, rahat ve iç göstermeyen elbiseler olsun. Şimdi herkes Medine Mekke'ye gidiyoruz ya, beyaz kıyafetler ağırlıklı giyiniliyor. Ama o beyaz kıyafetler ince alındığı zaman atletler, askılıklar dahi gözükmeye başlıyor. Bu şekilde takvaya ve edebe çok riayet edilmemiş oluyor. Bundan dolayı ne yapalım? Bunun için takvaya dikkat ölçüsündeki kıyafetlere efendim dikkat edelim. Kış aylarında dediğim gibi Medine Mekke serin oluyor. Yün içli hırkalı alabilirsiniz. Eğer bu yolculuklar çok uzun, yani Medine Mekke'de çok ciddi manada bir yolculuk var. Yani bu yolculuk insanı yorabilir. Özellikle Medine'den Mekke'ye geçişlerde, ilk gidişlerde, ara geçişlerde, ziyaretlerde, ümre yapacağınız günlerde. O zaman da diyoruz ki eğer bu yorgunluğunuz varsa kendinizin yanına takviye gıdalarınızı alınız. Kuru yemiş, üzüm vesaire bunları yanınıza çerezleri bulundurun ki bu gibi zayıf, bu gibi yorgun düştüğünüz zaman kendinize bu şekilde takviye gıdalarla ayakta durmaya çalışın.
Kesinlikle çıplak ayakla hem Medine'de hem Mekke'de dolaşmayın arkadaşlar. Orada çok fazla insan var. Sürekli temizlense dahi bulaşıcı hastalıklara hem biz hem başkaları ne yapmasın? Davetiye getirmemesi lazım. Eğer çok hassassanız bir ağız maskesi kendiniz için kullanabilirsiniz kalabalık yerlerde. Sabah 10'dan akşam 4'e kadar Medine'de ve Mekke'de güneş altında kalmamaya, daima gölgede kalmaya dikkat etmeniz sizin sağlığınız açısından iyi olur. Başınız açık hiç dolaşmayın Medine'de ve Mekke'de. Özellikle erkekler biliyorsunuz takkesiz, örtüsüz dolaşmasınlar. Güneşten sürekli insanlar kendisi korusunlar. Zaten ümredeyken sadece baş açık kalıyor mecburen, o da ibadet. Ümreleri de daha çok akşam ve gece vakitlerine yaparsanız inşallah böyle bir ihtiyaç da olmayacak. Burada diğer bir konu, tek başınıza kafileden habersiz bir yere gitmeyin. Grup başkanına haber verin. En az 2-3 kişi birlikte gidin ve gider gitmez Arabistan'a herkes Arabistan'dan bir hat alsın. Yani Arap hattı alsın, Mobile, STC Zain ve bunların içinde yeteri kadar internet paketi olsun arkadaşlar. Özellikle bayan kafileler ve bayan gruplar için bizim önerimiz tek başlarına kalmamaları, tek başlarına bir yerlerden bir yere gitmemeleri. Grup içinde kendi kafile başkanlarına haber vermeden de herhangi bir alışverişe, herhangi bir taksiye binme olaylarına karışmamalılar. Efendime söyleyeyim ya işte orada insan kaçırılıyor mu, orada şu oluyor mu, bu oluyor mu? Arkadaşlar kaçırılma olmasa dahi kaybolabilirsiniz. Derdinizi anlatamayabilirsiniz, yanlış anlaşılabilirsiniz. Yani musibete davetiye çıkarmamak lazım. Yani bulunduğumuz sınırlardan dışarı çıkmamak. Çıkılacaksa, böyle bir zaruret varsa da mutlaka bir bilenle danışaraktan, görüşerekten. Bu sadece Mekke Medine için değil, dünyanın neresinde olursak olsun buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu kadın erkeği fark etmez. Erkekler için de böyle olabilir. Çünkü Mekke'de, Medine'de biz görüyoruz işte bir hacı abi kaybolmuş. Erkek bu. 5 gün boyunca bulunamamış. Bütün gruplarda işte bu hacı abi nerede, nerede, nerede? Bulunamayabiliyor. Hala kaybolanlar var. Bazıları da vefat ediyor. Geç ulaşılabiliyor vesaire. Neden? O sırada bu adam yalnız kaldığı için. Halbuki yanında bir arkadaş olsaydı, telefon açık olsaydı bu gibi durumlarla ne olacaktı? Karşılaşılmayacaktı. Alışveriş yaparken tüccarlara karşı mesafeli ve dikkatli olmanızı tavsiye ederiz. Özellikle genç bayanların tüccarlarla sohbete, muhabbete girmemesi onlar için hayırlıdır. Hırsızlık olaylarına karşı tedbirli olun arkadaşlar. Mekke, Medine mukaddes şehirdir ama dünyanın her yerine insanlar geliyor. İnsanların nefis sahibidir. Onlar da imtihan dünyasındalar. Dolayısıyla hırsızlık olayları her yerde, Medine, Mekke fark etmeksizin her yerde vardır. Hala da var. Dolayısıyla özellikle her şeyinizi çaldırın ama pasaportunuzu çaldırmayın diyoruz arkadaşlar. Pasaport işi uzun iş. Yani gidiyorsunuz karakola ifade veriyorsunuz. Oradan yazı alıyorsunuz. O yazıyla konsolosluğa gidiyorsunuz. Konsolosluğdan yeni pasaport talebinde bulunuyorsunuz. Yurt dışında tekrardan ülkeden çıkarken, Suudi Arabistan'dan çıkarken tekrar bunu anlatmak durumunda kalıyorsunuz vesaire. Yani eğer bir şeyinizi çaldırıp kaybedecekseniz bu pasaportunuz olmasın. Hani para vesaire onlar yerine konabilir belki ama pasaport işi size orada uğraştırır. Özellikle hırsızlık olaylarına ve bir şey kaybetme konusunda dikkat edin. Özellikle yorgunluktan dolayı sağda solda abdesthanelerde, mescitlerde eşyalarınızı, çantalarınızı unutabiliyorsunuz. Bu gibi durumlarda da otel odanızda muhafaza etmeye çalışın arkadaşlar.
Özellikle işte eşyalar unutkanlık sebebiyle. Ya bence unutkan değilim diyen insan bile yorgunluktan dolayı telefonunu, gözlüğünü, cüzdanını otobüslerde unutabiliyor, mescitlerde unutabiliyor, abdesthanede unutabiliyor. Yani insanı sonuçta bundan dolayı da sürekli kafile içinde birbirinize hatırlatmalar yapabilirsiniz. Para olarak arkadaş yanınıza riyal götürün ama riyalleri Türkiye'den yaptırın. Suudi Arabistan'a çok düşük bozuyorlar. Eğer orada yapacaksanız oraya dolar götürmeniz lazım. Dolar riyal hemen hemen 373-374 riyal, 100 dolar için söylüyorum. Değişmiyor şu ana kadar. Bazen 372 vesaire yapıyor. 1-2 riyal oynayabilir. Dolayısıyla eğer orada paranızı riyale çevireceksiniz, bunu dolardan riyale çevirin ya da Türkiye'deyken TL'nizi riyal yapın arkadaşlar. Tavsiyemiz bu noktadadır. Eğer yüklü miktarda bir mal varlığınız varsa oraya götürürken, efendime söyleyeyim ziynet eşyalarınız, altınız, bileziğiniz, yüzüğünüz vesaire, bunları yani odanızda muhafaza edin, dışarılarda değil. Tanıştığınız yeni insanlar ve yabancı insanların peşinden gitmeyin arkadaşlar. Bu önemli bir konu. Kalabalık yerlerde kafiledeki sizden yaşça büyük insanlara, yaşlılara hürmet edin. Onlara yardımcı olmaya çalışın. Onların duasını almaya çalışın inşallah. Toplu programlarda kendi aranızda organize yaptığınız zaman saatlere riayet edin arkadaşlar. Bu önemlidir. Birbirinizi bekletmemeye özen gösterin inşallah. Siz de ümrede başkasına zahmet vermemeye, onlardan da zahmet görmemeye inşallah dikkat edin. Ulaşabilecek durumlarda da öfkelenmemeye, Medine ve Mekke'nin adabına, edebine uygun tavır ve hareket sergilemeye, sabırlı olmaya inşallah dikkat edelim arkadaşlar. Medine-i Münevvere'de erkeklerin ve bayanların cennet bahçesinde namaz kılması, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabri minber arası namaz kılması randevuya tabidir arkadaşlar. Suudi Arabistan'a ait Nusuk uygulamasını telefonlarınıza indiriyorsunuz. Oraya gittiğinizde orada konum bilgisini açıp o anda randevu almaya çalışıyorsunuz. Ve mükerrer defa o randevu aldığınız takdirde cennet bahçesine namaz kılabiliyorsunuz. Türkiye'deyken de yurt dışındayken de alanlar olabilir. Onları da orada kullanıyorlar. Bunları da orada aktive etmesi gerekiyor. Bu yüzden işte telefonlarınıza mutlaka bir internet yurt dışında açık olması gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Zaten herkesin telefonu internet olursa kaybolma işleminde birbirimizi bulamadığınız zaman birbirimize konum bilgisi ataraktan, birbirimize bulunduğunuz yerin resmini ataraktan daha hızlı ne yapabilirsiniz? Buluşabilirsiniz. Her türlü faydası var. Kabe'de biliyorsunuz erkekler ihramsız uzun zamandır giremiyor. Kabe'de erkeklerin ihramsız girmeleri, ümre dışında ihramsız olmaları yasak. Peki biz nasıl gireceğiz? Kabe'den uzak mı kalacağız? Yok. Sizler ihram elbisesini normal elbise niyetiyle girip çıkacaksınız. Başka türlü Kabe'ye giremezsiniz. Giremediğiniz için de Kabe'nin üst katlarında sivil kıyafetlerle tavaf etmek durumunda kalırsınız. Bu da sizi hem çok yorar, özellikle yaşlılar bunu yapamaya güç yetiremeyebilirler. Bazıları ihtilaf ediyor. Hayır, böyle bir yasak varsa Mekke emirine uymak lazım. Ümre yapmıyorsan Kabe'ye girme diyorlar. Biz de diyoruz ki bu Allah'ın yasağı değildir. Bu kulun isteğidir. Dolayısıyla sizler diğerleri gibi ümre yapmasanız da ihramlarınızın altına çamaşır giyerekten Kabe'ye girmenin yollarına bakın. Zaten ömrünüzde belki bir defa, bazen birkaç defa, belki ömrünüzde belki bir defa nasip olacak. Gelmişsiniz, Kabe'den mahrum olmamaya çalışın. Çantanıza mutlaka Çantanıza mutlaka el yüz kremleri, pişik kremleri bulundurun. Özellikle göz kuruluğu çok olur. Göz damlası bulundurabilirsiniz. Boğaz spreyi alabilirsiniz. Boğaz enfeksiyonları için çok faydası oluyor. İşte griptir, ağrı kesicidir vesaire şuruplardır. Bunları da yanınıza alabilirsiniz. Cep seccadesi, patik, çorap mutlaka bulunsun. Özellikle dediğim gibi cep seccadeleri çok işe yarıyor. Yani büyük seccade taşımak zor olur. Gerçi sırt çantalarınıza koyarsınız seccadelerini. Yani seccadesiz dolaşmayın arkadaşlar. Çünkü her zaman Kabe'nin içine giremeyebilirsiniz. Avluda kalabilirsiniz, dışarıda kalabilirsiniz. Orada da namaz kılma durumu var. Haliyle yanınızdaki seccadeyi serip her yerde bu şekilde namaz kılabilirsiniz arkadaşlar. Ümre boyunca tekrar kendi kendinizin doktor olacağınızı unutmayın. Soğuk su, soğuk zemzem içmeyin. Her zaman ılıktan taraf olun. Klimalara karşı dikkat edin arkadaşlar. Ben gencim, bana bir şey olmaz diyenler dahi orada öksürükten, aksırıktan, yatağa düşmekten, ateşlenmekten kendini koruyamıyor. Taştan, demirden değiliz. Dolayısıyla sağlığımıza dikkat edeceğiz. Gelirse de nimet bilip Allah'a şükredeceğiz arkadaşlar.